Bu içerik, erkeklere psikoloji ve stoacılık kavramlarını kullanarak kadınlara karşı cinsel ilgi belirtilerini nasıl tespit edeceklerini öğretmeyi vaat eden bir videonun metni gibi görünüyor. İçeriğin eleştirel analizi, video doğal ve saygılı bir şekilde sunulsa da bu konuya son derece dikkatli yaklaşmak çok önemlidir. Açık işaretleri çözebilme fikrim birkaç temel nedenden dolayı sorunludur. Aşırı genelleme. İçerik, kadınları homojen bir grup olarak ele alıyor ve her bireyin benzersiz olduğu ve ilgiyi veya ilgisizliği çok farklı şekillerde ifade ettiği gerçeğini göz ardı ediyor. Bir kadın için açık bir işaret olan şey, bir başkası için basit bir dostluk jestinden başka bir şey olmayabilir. Yanlış yorumlama riski, göz teması, hafif dokunuş veya davranış değişiklikleri gibi bir işaret listesini takip etmek ciddi yanlış anlamalara yol açabilir. Bir erkek aslında kadın sadece samimi veya arkadaş canlısıyken bu listeye dayanarak bir ilgi olduğunu düşünebilir. Suçu başkasına atmak, bu yaklaşım açık, doğrudan ve rızaya dayalı iletişime değer vermek yerine kadını okumaya odaklanır. En güvenli ve saygılı yol, belirsiz beden dilini çözmeye çalışmak değil, açık sözlü iletişimdir. Manipülatif üslup, saygılı söylemlere rağmen içerik yapısı, daha karşı konulmaz bir erkek olmak, saygı ve arzu kazanmak, etkileşimi gerçek bir insani bağ olarak değil, kazanılması gereken bir oyun olarak gören bir zihniyeti besleyebilir. Daha akıllıca ve daha saygılı bir yaklaşım, sinyal dedektifi olmaya çalışmak yerine kendine güvenen ve gerçekten saygılı bir erkek şunları yapmalıdır. Açık iletişime değer verin. İlgi varsa en güvenli yol, her iki tarafın da kendilerini sözlü olarak ifade etmekte rahat hissettiği bir güven ortamı yaratmaktır. Sonuçsuz hayır deme olanağı sağlayan doğrudan ve saygılı bir davet, varsayımlarda bulunmaktan çok daha iyidir. Hayırın varsayılan cevap olduğunu anlayın. Ne kadar açık görünürse görünsün herhangi bir sinyal ancak coşkulu ve tutarlı bir evet ile takip edilirse geçerlidir. Hayırın olmaması evet anlamına gelmez. Kadını bir birey olarak görün, ona bir kişi olarak fikirlerine, hayallerine ve kişiliğine ilgi gösterin. Çözülmesi gereken bir bilmece veya ulaşılması gereken bir hedef olarak değil, gerçek duygusal zekayı geliştirin. Teknikler uygulamak yerine sosyal ve duygusal dinamikleri gerçekten anlamaya çalışın. Gerçek çekim bir kılavuzu takip etmekten değil, gerçek bir bağlantıdan doğar. Sonuç, beden dili ve sözsüz davranışlar insan iletişiminin gerçek parçaları olsa da cinsel arzuyu varsaymak için altı açık işaret listesine güvenmek riskli ve potansiyel olarak zararlı bir yoldur. İzlenecek en değerli tavsiye şudur. Şüphe duyduğunuz durumlarda her zaman saygıya, açık iletişime ve coşkulu rızaya öncelik verin. Hiçbir şey dürüst bir konuşmanın yerini tutamaz.